Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Betul Tatlı. Bugün ne yapıyoruz diye sorarsanız, bir gün boyunca Toca Boca'da bebek bakacağız, yani çocuk bakacağız. Arkadaşlar bu çocuk yani benim yakın arkadaşımın kızı, ismini bilmiyorum. Ama şimdi geldi arkadaşlar, kapı zaten çalıyor sabahtan beri. Geldim. Aa, hoş geldin. Nasılsın? İyiyim Betül'cüğüm, sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Aa, tatlı şey, nasılsın? Hadi kızım. Merhaba de. O senin Betül ablan. Of anne ya, ben neden ona merhaba diyeyim ya? Kızım, o senin teyzen sayılır. Ama o yabancı, ben yabancılarla konuşmam. Aferin sana, yabancılarla konuşmamalısın ama bu bir sen benim, ben senin teyzenim. Konuşabilirsin benimle. Of tamam. Hadi kızım. Hadi kızım, ismini söyle. Tamam. Merhaba. Merhaba Betül abla. Ben Lady. Tanıştığıma memnun oldum Lady'cim. Nasılsın? Ha? İyiyim, sen? Betül'cüm benim çok işim çıktı. Al sana çocuğu emanet. Ben gidiyorum. Görüşürüz, tamam mı? Akşam geleceğim almaya. Tamam mı? Görüşürüz Lady'cim. Ama anne ben seni özlerim. Lady'cim görüşürüz. Gidiyorum ben. Merhaba Lady'cim. Şimdi ne yapalım? Ne istersin? Acıktım ben. Ama yeni geldin. Sen sabah kahvaltı yapmadın mı? Yaptım da acıktım işte. Öğlen yemek istiyorum. Tamam Lady'cim, sen burada otur. Ben sana oyuncaklarımı vereyim. Al bununla oyna. Al bununla oyna. Bunlarla oynasan Lady'cim, tamam mı? Ben sana şimdi yemek hazırlayacağım. Ne istiyorsun bu ara yemek için? Ben mi? Makarna istiyorum ve süt. Tamam <laughs> Lady'ciğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lady çok akıllıymış. Ha bir dakika, bir şey. Makarna neyle istersin Lady'cim? Neyini mesela? Ben her türlüsünü yapabiliyorum. O zaman çikolata makarna, çikolata makarna, çikolata makarna, çikolata makarna. Ama Lady'cim onu yapamam ki. Bana ne, bana ne, çikolata makarna, çikolata makarna, çikolata makarna. Ama Lady'cim onu yapamam ki. Bana ne, oyun bozanlık yapıyorsun. Her türden yapabildiğini söylüyorum. İşte çikolata makarna, çikolata makarna. Ama Lady'm gerçekten yapmayı bilmiyorum. Üf, tamam. Üf.
Üf, tamam. Aa, Lady'cim ağlama. Lady'cim ağlama. Lütfen bak gel. Lady'cim ağlama. Of, tamam. Ne istersin? O zaman ben sana peynirli domates ve kaşarlı yapayım, tamam mı? Ne yapayım artık, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Leyla çok uslu Lady. Ama birazcık çikolata makarna da tutturdu. O da yani çocuk işte, her şey herkes yapar yani. O zaman ben Lady'nin yemeğini hazırlayıp geliyorum. Evet, Lady'nin yemeği hazır. Betül abla. Efendim Lady'ciğim. Sütümü buldum. Aa, aferin. Bunu ısıtır mısın? Tamam Lady'ciğim. Of, tamam yapalım. Of, önce ocağın altını yakayım. Ah, bir dakika, yanlışlıkla oldu, pardon. Sütünü ısıtayım bari. Birkaç saat sonra. Aa, sütü unuttum, sütü unuttum arkadaşlar. Şimdi yanacak, Lady başlayacak. Of, sıcak olmuş ya. Of. Ne yapalım artık? Artık bir şekilde söyleriz. Ay. Lady'cim geldi mi? Şunu ver. Ah, çok güzel sıcak yapmış. Anneme soğuk yapıyor ya. Ilık oluyor. Ben seni çok sevdim. Aa, yerim seni. Hadi Lady'cim ye bakalım. Ha, dur ben sana çatal bıçak getireyim. Evet arkadaşlar, Lady'ye çatal bıçak getiriyoruz. Ay, nerede bu çatal bıçak? Heh, buldum. Heh, buldum sonunda. Lady'ciğim. Sen bir tane makarnayı nasıl yedin? Ha, spagetti nasıl yedin sen makarnanı? Ben öyle yiyorum. Elinle mi yedin? Evet. Evet. Nasıl çabuk yedin peki? Anlamadım. Nasıl bir çabuk? Nasıl çabuk yedin anlamıyorum. <coughs> Ben böyle yiyorum. Annen kızmıyor mu? Yok, kızmıyor. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lady çok iyi ama inanamıyorum. Çünkü makarnanı inanamıyorum ya. Bir yedi yani çocuk. Neyse.
Lady'cim ne diyeyim, gel böyle seninle oyun oynayalım. Yuppi yuppi oyun. Annem benimle hiç oynamıyor. Neden? Ne bileyim, çamaşır asacakmış, bulaşık yıkayacakmış, parça kıyafet katlayacakmış, yani akşama yemek hazırlayacakmış. Ama sen benimle oynuyorsun, ben seni çok sevdim. Of Lady'cim. <laughs> Canımsın ya. Ama annenin de böyle bazı işleri olması normal yani. Neyse gel oynayalım. Merhaba merhaba. Merhaba komşu. Bir çay ister misin? Yok yok istemem. Olsun olsun, ben sana vereyim, ben sana vereceğim. Olsun. Vereyim. Görüşürüz komşu. Ah Lady'cim ne oluyor ya böyle? <gasps> Ah Lady'cim akşam olmuş. Akşam olmuş gördüğün gibi. Üf. Üf, çok üzülüyorum. Anne şimdi gelecek Lady'cim. Aradı beni. Öf, ben eve gitmek istemiyorum. Ama Lady'cim, ama seninle çok vakit geçiremedik. <laughs> Vakit geçiremedik. Sadece makarna yedim ve oyun oynadık. Ama Lady'cim ne yapabilirim? Ben seninle oyuna dalmışım. Bana ne? Ben gitmek istemiyorum. <laughs> Lütfen Betül abi ya. Burada kayayım. Ama olmaz Lady'cim. Neden olmaz? Aa, kapı çaldı. Tak tak tak. Annen geldi. Hayır ben gitmek istemiyorum. Bana ne? Ama Lady'cim şimdi sabah da gelirsin. Oh bu ne ses be? Kapıyı açmayanlar yok mu ya? Ha kızım ne oldu? Ne oldu? Kızım ne oluyor? <laughs> Aa, canım neden ağlıyorsun? Betül ablası neden ağlıyor bu? Şey gitmek istemiyor. Anne <laughs> vakit geçiremedik ya. Bir tane makarna yiyip oyun oynamak istemiyorum. <laughs> Ama Duducuğum <clears throat> ama şimdi şimdi Lady'cim yine geleceksin, tamam mı? Film de izleyecek, tamam mı? Geleceğiz, ağlama. Söz mü? Söz tabii ki de. Görüşürüz Betül. Görüşürüz. Görüşürüz Betül. Geleceğim, tamam mı? <laughs> Tamam canım. Gelirsin. Hoşça kal Betül ablası. Ay. Hoşça kal.
Hoşçakalın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lady o kadar da yaramazlık yapmadı. Bir tane çikolata makarna tutturdu. O da gitmek istemedi. Ama bence iyi çocuktu. Çok sevdim. Videonun burada sonuna gidiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm.